Hiç beni eve götürecek kişiyi de buldum.
Çok şükür bu senenin güllerini görmeye başladık. Öğretmenler Günü'ne de hazırlanıyoruz şimdi. Hasattan da çok memnunuz. Şu andaki fiyatlardan da çok memnunuz. İnşallah böyle devam ederse bu sefer gülcülerin yüzü gülecek gibi görünüyor. Verimimiz gayet iyi. Şimdi rakam olarak vermek gerekirse o biraz zor olur ama verimimiz gayet iyi maşallah diyelim. Fiyat olarak da 300-350 lira olarak seyrediyor şu anda. Demet evet 20 adeti 300-350 liradan gidiyor şimdilik. Çiftçi hiçbir şey kurtarmaz ama tabii ki yüzümüzü güldürüyor, öyle diyelim. Fena değil, öyle diyelim. Biz 3 makas alıyoruz. Şubat ayında tekrar almayı düşünüyoruz. Ondan sonra tekrar Mayıs ayında tekrar almayı düşünüyoruz. Havaların sıcak gitmesi aslında etkiledi. Bu sefer erken çıkmaya başladı. Güller beklediğimizden daha erken çıkmaya başladı. Çünkü biz bir ayarlama yapıyoruz. Hani özel günlere yakın çıksın istiyoruz ama havalar sıcak olunca güller tabii ki hızlı hızlı açıyor. Bu sefer günlerimiz şaşmış oluyor.
Çok memnunuz. Rekolte çok güzel. Yani bu sene gerçekten çok iyi oldu rekolte. Yani güllerin kafaları falan çok güzel. 300-350 arası fiyatlar iyi gidiyor. Dönüme 300-400 demet falan alıyoruz. 400, 450, 500 arası da değişiyor yani. Bu sene iyi. Aynen. Öğretmenler gününe falan hazırlanıyor şu an. Var. Gülümüz devam ediyor. İstanbul, Ankara, Antep, Sivas, Samsun, bütün şehirleri hemen hemen dağıtmaya çalışıyoruz. Yani sipariş oldukça oralara gönderiyoruz.
Al abi.
Bana bak. Gülümse ama. Heh, güzel gel. Diğer elini öyle tut. Aferin. Heh.